Sık tekrarlayan boğaz ağrılarında erişkin ve çocuklar arasında bir ayrım yapmak gerekiyor. Çünkü erişkinlerdeki sık tekrarlayan boğaz ağrılarıyla çocuklardaki sık tekrarlayan boğaz ağrıları birbirinden farklı olarak gelişirler. Erişkinlerde sık tekrarlayan bir boğaz ağrısında başta farenjit düşünülmelidir. Farenjit demek boğaz mukozasının çeşitli etkenlere karşı duyarlılığı olarak düşünülebilir. Ve bu farenjitler genelde viral olurlar. Yani hastaya bir tedavi yapılmasa da boğaz ağrısı bir 7-8 gün içinde kendiliğinden ortadan kaybolacaktır. Basit ağrı kesicilerle geçiştirilebilir. Ama bakteriyel olanlarda ise genellikle bademcikler bu işten sorumludur. Kronik bademcik enfeksiyonlarına sık sık hastanın boğazından bir ağrı sorunu ile doktora müracaat ettiğini görüyoruz. Çocuklara gelince çocuklarda farenjit daha az görülür. Buna karşılık bakteriyel enfeksiyonlar, yani bademcik dokusunun bakteriyel enfeksiyonları daha ziyade ön plana geçer ve çocuklar sık sık akut bademcik enfeksiyonları yaşarlar. Bunun dışında çeşitli viral enfeksiyonlarda da boğaz ağrıları görülmekle birlikte çocuklardaki bakteriyel ağırlıktan daha fazla söz edebiliriz. Bu nedenle çocuklarımıza antibiyotik kullanımı bu dönemde, boğaz ağrılarının olduğu dönemde daha sık düşünülebilir. Ama erişkinlerde viral orijin dolayısıyla bir antibiyotik kullanılmasına genelde gerek kalmamaktadır.